Ali Sami Yen'de Galatasaray Trabzonspor'u konuk ediyor değerli futbol severler. D maçta inanılmaz bir atmosfer var Ali Sami Yen'de. Galatasaray mücadeleye başlıyor, iyi seyirler. Zaniolo, Mauro Icardi, Icardi gitti. Mauro Icardi vuracak. Son anda savunma gitti araya. Zaniolo kazandı. Zaniolo! Kaleci kurtarıyor. Galatasaray çok etkili geldi ilk dakikalarda. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Şimdi Sergio Oliveira. Oliveira ortaladı. Emre vuracak. Top zamandan döndü. Nwakaeme. Eren. Arseni. Batista Mendy. Malheiro. Malheiro. Visca. Nelson kazandı. Zaniolo. Kerem. Yeniden Zaniolo. Kerem. Zaniolo. Zaniolo çekti, vurdu ve top ağlarda. Nicolo Zaniolo. Galatasaray bir sıfır önde, Zaniolo'nun golü. Sarı Kırmızılar Zaniolo'yla bir sıfır öne geçti. Sağ ayağıyla top ağlara gönderdi Zaniolo. bir sıfır. Nwakaeme. Muhammed Çam. Abdülkerim. Zaniolo'ya doğru geçmedi. Muhammed Çam. Şimdi Nwakaeme. Umut. Pas. Visca. Avantaj oynandı. Banza vurdu. Kaleci Muslera. Şimdi Nwakaeme atak devam ediyor. Nwakaeme ortaya doğru dönemedi. Kornel. Trabzonspor kullanacak. Muhammed Çam. Köşe vuruşunu kullandı. Sacha Boey müdahale. Kerem indirmedi, indiremedi. Batista Mendy ceza alanı, gol pozisyonu dışarı. Top dışarıda, Umut Güneş. Trabzonspor gole yaklaştı. Muslera kale vuruşunu kullandı. Kerem indiremedi. Emre. Oliveira. Zaniolo. Pas geldi. Geçmiyor. Batista Mendy, Visca. Sekti top. Malheiro. Malheiro, Visca. Visca. Pas sekti. Nelson araya girdi ve Muslera. Torreira. Barış Alper. Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo! Mükemmel gol. Nicolo Zaniolo'nun gecesi. Zaniolo farkı ikiye çıkarttı Galatasaray. Bir müthiş gol daha Zaniolo'dan. Alev alıyor Trabzon maçında Zaniolo iki sıfır. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor.
Abdülkerim. Icardi. Kerem'den Icardi. Icardi. Mauro Icardi dışarı. Icardi'nin plasesi, top dışarıda. Uğurcan kale vuruşunu kullanıyor. Kim indiremedi Zaniolo. Umut. Muhammed Çam. Muhammed Çam geçti ilk anda Torreira. Emre. Sergio Oliveira. Kerem. Kerem'le geliyor Galatasaray. Kerem. Bir şık hareket. Şimdi Emre. Orta geldi Uğurcan. Nelson. Edin Visca. Visca çalımını attı. Malheiro. Şimdi Muhammed Çam. Muhammed Çam ceza alanında, Emre girdi araya. Zaniolo. Barış Alper. Barış. Mauro Icardi doğru geçmedi. Banza. Visca. Muhammed Çam. Muhammed Çam. Nwakaeme sol kanatta. Nwakaeme. Nwakaeme. Kaleci iki canlı gol. Edin Visca. Trabzonspor'un golü. Fark bire indi. Nwakaeme doğru sol kanada. Gelişine vurdu. Muslera ikinci hamle Visca tamamladı. Fark bire indi. Trabzonspor'un golü duraklamaların son saniyesinde geldi. Muhammed Çam, Umut Güneş. Şimdi pas. Banza. Banza'nın pası. Nwakaeme topu aldı. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme çıkarttı. Banza savunma. Son anda Trabzonspor beraberlik için yüklendi. Son bölümde Galatasaray soyunma odasını iki bir önde kapattı. Ve ikinci yarıya Trabzonspor başlıyor. Nwakaeme, Torreira, Barış Alper, Mauro Icardi, Icardi golü gidiyor. Icardi ve gol! Mauro Icardi! Mauro Icardi üç bir. kırk sekizinci dakika. Galatasaray üç bir önde. Mauro Icardi. Savunma arkasına pas. Icardi'nin koşusu ve son bitiriş. Galatasaray üç bir yaptı Mauro Icardi sahnede.
Sacha Boey. Icardi geçmedi bu taç atışı. Şimdi Torreira. Mauro Icardi. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo çekti. Barış Alper'e doğru geçmedi. Uğurcan. Batista Mendy. Nelson müdahale edemedi. Muhammed Çam. Muhammed Çam gitti. Pas. Banza. Sığ cezanı. Şut gol. Top ağlarda. Banza. Fark bir kez daha bire indi. Bu kez Simon Banza sahnede. Rakibinden kurtardı Sacha Boey'den ve topu ağlara gönderdi Simon Banza. Fark bir kez daha bire indi. Malheiro. Şimdi Emre. Emre Taşdemir. Emre gidiyor. Emre pas. Mauro Icardi döndü. Ceza alanı vurdu dışarıya. Mauro Icardi. Galatasaray dördüncü golü aradı. Mauro Icardi'nin şutunda isabet yok. Direkt dibinden top dışarıda. Sacha Boey, Zaniolo, Barış Alper, Barış Alper giremedi araya. Şimdi Uğurcan, Lundstram, Malheiro, Visca, Visca aldı topu. Visca getirdi. Visca, Muhammed Çam cezanı çek topu Abdülkerim. Torreira şimdi. Mauro Icardi, Icardi, Barış Alper. Barış Alper pası Zaniolo'ya doğru, Zaniolo sırlamadı rakibinden. Umut, Nwakaeme, Banza, Abdülkerim, Mauro Icardi. Şimdi Barış Alper sağ kanatta boş. Barış Alper çek topu ceza sahasına doğru geçmedi pas. Köşe vuruşu. Korneli Galatasaray kullanacak. Ve oyuncu değişiklikleri geliyor. Galatasaray'da Zaniolo kenara geliyor. Ve Barış Alper kenara geliyor. Rashica ve Mertens oyunda. Sergio Oliveira. Oliveira'nın ortası. Icardi indirdi. Ceza alanı gol pozisyonu. Sekti savunmadan. Bardi. Nwakaeme. Nwakaeme. Şimdi pas. Visca. Pas. Bardi. Bıraktı pasını. Banza. Banza gole gidiyor. Simon Banza Muslera çıktı, müdahale etti. Banza Muslera. Muslera. İlk müdahale yaptı. Sonra geriden gelip topu taça attı. Enel taç atışını kullandı. Nwakaeme. Nwakaeme Sacha Boey girdi araya. Şimdi Milot Rashica. Rashica gidemedi.
Banza. Torreira kazandı. Sergio Oliveira. Oliveira ilk anda kurtardı. İkincide de şimdi Milot Rashica gole gidiyor ama bayrak havada, offside. Offside. Rashica için bayrak havada. Boey. Mertens. Mauro Icardi. Boey'e doğru yeniden düşmek istedi, geçmedi. Nwakaeme. Nwakaeme. Sığlı Kanda. Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme pas. Draguş. Draguş. Dönmek istedi, dönemedi. Boey. Şimdi Mertens. Pas geldi, geçmedi. Mauro Icardi zorladı. Mauro Icardi gole gidiyor. Icardi karşı karşıya. Icardi gol! Gol! Mauro Icardi! dört iki oldu. Mauro Icardi seviniyor. Zorla kazandı bu topu. Karşı karşıya şaşırttı Uğurcan'la ve topu alana gönderdi Mauro Icardi dört iki. seksen yedinci dakika Galatasaray dördüncü golü buldu. Mauro Icardi. Bardi. Eren. Nwakaeme. Nwakaeme gitti. Nwakaeme. Nwakaeme vuruyor. Son anda Muslera. Muslera gole izin vermedi. Nwakaeme vurdu. Muslera son anda kornere çeldi. Harika bir kurtarış Galatasaray'ın file bekçisinden. altı dakikalık bir ilave geldi. Mücadele altı dakika daha devam edecek. Sergio Oliveira, Kerem. Şimdi Rashica, Mauro Icardi'ye doğru. Icardi, pas, Torreira, Torreira ceza alanında, Torreira vuramadı. İnanılmaz bir kontra atak şansı gitti Galatasaray'da. Şimdi Emre Taşdemir atak devam ediyor. Torreira, Lucas Torreira, Uğurcan. Ve maç sona erdi. Galatasaray dört, Trabzonspor iki maçın sonucu. Mauro Icardi görüntüde. üç bir ve dört iki takımına galibiyeti neredeyse o getirdi.
Hatay deplasmanda Galatasaray, Mersin'deyiz. Ve mücadeleye Hatay karşı Hatayspor başlıyor. Calvo. Kamil. Kamil Ahmet. Pedro Sosa. Pedro Sosa şimdi Abubakar. Abubakar. Kaan Ayhan araya girdi. Mauro Icardi. Icardi. Pası şimdi Kerem'e doğru. Kerem bayrak kalkmadı. Kerem gidiyor. Kerem ve gol. Kerem attı. Kerem attı. Kerem Aktürkoğlu. altıncı dakika Galatasaray bir sıfır önde. Kerem'in golü. Harika bir gol attı Kerem. Galatasaray Mersin'de bir sıfır öne geçirdi. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray mücadeleye bir sıfır önde başlıyor. Mauro Icardi baskı sonuç verdi. Kerem yeniden Icardi aldı topu. Icardi, Rashica. Dovalarda Rashica. Rashica iki sıfır. dokuz dakikada iki gol Galatasaray'dan. Milot Rashica. Kerem, Icardi, Rashica. Güçlü paslaşması golü getirdi. iki sıfır. Calvo. Kamil Ahmet. Gelson Fernandes, Pedro Sosa. Nelson kazandı. Nelson. Geçmedi pas. Şimdi Gelson Fernandes yeniden. Pasını aktarmak istedi, geçmedi. Kaan. Geçmedi pas. Şimdi Abubakar. Abubakar, Abdülkadir. Abdülkadir gidiyor. Cezanda vurdu Muslera. Muslera gole izin vermedi. Köşe vuruşunu Hatayspor kullanacak. Gelson Fernandes sıyırdı iki rakibinden de pas. Bilal vurdu. Top zamanı döndü. Diak indirdi. Pedro Sousa. Şimdi cezanı Abdülkadir vurdu. Top zamana döndü. Kaan Ayhan. Şimdi uzaklaştıramadı. Cezanı teki devam ediyor. Vuruş Muslera. İnanılmaz bir karambol. Hatayspor'un gole yaklaş, yaklaştı an. Karambol, Muslera bir kez daha gole izin vermedi. Kerem aldı topu ama top taça doğru gitti. Gelson Fernandes. Orta, kafa vuruşu dışarıya Abubakar.
Bir kez daha köşe vuruşunu kullanıyor Hatayspor. Kullanıldı. Emre kafa indiremedi. Kaan Ayhan. Rashica şimdi Mauro Icardi oyunu değiştirdi. Oliveira, Kerem, Kerem Aktürkoğlu pas, Rashica ceza alanı pas, Mauro Icardi kaleci Rashica tamamladı. Milot Rashica kendi başlattı, kendi bitirdi. Icardi kaleci ikinci hamle. Rashica üç sıfır. Mersin'de Galatasaray üç sıfır yaptı Hatayspor karşısında. Dakika yirmi altı Rashica. Kaan, Mauro Icardi, Rashica, Rashica cezanı, Icardi ve gol! Mauro Icardi Hatay'da sahnede. Rashica'nın bu kez asisti. Icardi başlattı bu kez hücumu. Rashica asist, Icardi gol, dört sıfır. Calvo, Diak, Calvo, Kamil Ahmet. Sacha Boey, Abdülkerim oyunu değiştirdi. Emre, Nelson, Sergio Oliveira, Sergio Oliveira, Oliveira döndü, şut açısı arıyor. Oliveira! Sergio Oliveira müthiş bir gol attı. O harika gollerinden bir tanesini de attı Sergio Oliveira. Galatasaray bir sıfır yaptı. Müthiş bir gol. Sergio Oliveira. İnanılmaz bir gol geldi Sergio Oliveira'dan. beş sıfır oldu. Mauro Icardi'ye doğru. Icardi'ye doğru. Kaleci çıktı. Icardi şaşırttı ve top ağlarda. Müthiş bir gol. Mauro Icardi. Galatasaray taraftarı aşkı gollerine devam ediyor. Burada araya girdi. Aşırttı. Çok klas bir gol. Mauro Icardi'nin tarzına yakışır bir gol. altı sıfır. kırkıncı dakika altı sıfır.
Şimdi Nicolo Zaniolo. Zaniolo gole gidiyor. Nicolo Zaniolo ve bir müthiş gol daha. Bir müthiş gol daha. Zaniolo. Nicolo Zaniolo. yedi sıfır. Daha ne kadar gol olabilir ki? İlk yarıda yedi gol Galatasaray'dan. Gelson Fernandes, Lamine Diack. Kaan girdi araya. Kerem. Şimdi Milot Rashica. Rashica. Pas. Zaniolo. Zaniolo kaleci kurtardı. Oliveira. Sergio Oliveira sekiz sıfır. İkinci golünü kaydetti. sekiz sıfır oldu. Zaniolo uzaktan şutu. Kaleci dönen top Oliveira kafayla tamamladı. Skor sekiz sıfır. İlk yarıda daha önce böyle bir skor görülmemişti Süper Lig'de. Galatasaray bir iki daha başardı. İlk yarıda en fazla gol atan takım unvanını kazandı. İlk yarıda Galatasaray on golden fazla atarsa ikinci yarıda on gol barajı geçerse Beşiktaş'ın Süper Lig geçmişinde Adana Demirspor'u on sıfır yendiği rekorda egal etmiş olacak. üç gol daha atarsa Galatasaray. Kerem. Erce. Gelson Fernandes. Nelson. Araya girdi Lamine Diack. Rashica. Mauro Icardi doğru geçmedi. Abdülkadir. Şimdi Bilal. Bilal gidiyor. Bilal cezanda çek topu. Pas Nelson. Rashica. Mauro Icardi doğru geçmedi. Kamil Ahmet. Zaniolo. Rashica geçmedi pas. Calvo. Diak. Abdülkadir. Şimdi Abubakar. Pedro Sosa. Pas geldi. Bilal. Bilal orta geliyor. Abdülkerim müdahale. Bilal ikinci yarıda topun çoğunlukla sahipliği Hatayspor'da Pedro Sosa, Kaan Ayhan faul işareti. Hatayspor kullanacak. Galatasaray'da değişiklikler gelecek. Değerli dostlar, Barış Alper ve Dries Mertens oyuna dahil oluyor.
Ve aynı şekilde Lucas Torreira da oyuna dahil oluyor. üç değişiklik sarı kırmızılarda. Okan Buruk oyundan çıkan üç isimden de istediği verimi bugün aldı. Ve onları şimdi kenara doğru alıyor. Emre indirdi, geçmedi Torreira. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Emre bırakmadı. Mertens. Pas geçmedi. Gunkilama. Kerim Alıcı. Kerim. Bilal. Şimdi ceza alanı Muslera. Barış Alper. Barış. Geçemedi rakibini. Kamil Ahmet. Gedson Fernandes. Orta geliyor. Muslera'dan çift yumruk. Sacha Boey. Sonrasında müdahale. Gedson Fernandes. Barış Alper. Kana doğru geçmedi. Abubakar. Abdülkerim. Mauro Icardi yorulmuş gibi duruyor. Şimdi Görkem ceza alanı, top direkten döndü. Top direkten döndü. Görkem ceza alanındaydı, top direkten döndü. Kerem Alıcı kullandı taç atışını. Mauro Icardi Barış Alper'e doğru, offside. Offside. Dakika seksen yedi, ikinci yarıda gol sesi çıkmadı. İlk yarıda sekiz gol izledik Galatasaray'dan. İkinci yarıda gol sesi yok iki takımda da. Mauro Icardi şimdi Dries Mertens. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens vurdu. Top direkten döndü. Dries Mertens. Barış Alper şimdi. Barış çıkarttı pasını. Mertens kaleci kurtardı. Kerem dışarıya. İkinci yarıdaki ilk pozisyon doksan artı ikide geldi. Onun dışında ikinci yarıda herhangi bir pozisyon yok. Görkem'in direği var. Hatayspor'un dışında bir pozisyon yok. İlk yarıda sekiz gol geldi zaten. Şimdi Barış Alper. Mertens'in ortası Erce'de. Ve mücadele sona erecek. Hatayspor sıfır, Galatasaray sekiz. Farklı kazandı. Galatasaray Hatayspor karşısında sekiz sıfır kazanıyor. İlk yarıda sekiz gol vardı. sekizi de Galatasaray'dan geldi. İkinci yarıda Hatayspor'un tek pozisyonu var. Görkem'in direkten dönen pozisyonu var.
Ve doksan artı ikide Galatasaray'ın bir pozisyonu var. Galatasaray çok farklı yendi Mersin'de Hatayspor'u sekiz sıfırla puanı on altıya çıkarttı Sarı Kırmızılar. Bir dahaki maçlarda evinde Rizespor konuk edecek ve Başakşehir deplasmanına gidecek Sarı Kırmızılar.